Sevgili gençler merhaba. Ben Mehmet Akif Aksoy, Nokta Tek Eğitim Kurumları Matematik Öğretmeniyim. Sizlerle bugün üniversite sınavında çıkan çemberde açı sorularından birkaçı ile ilgili bir ders yapalım istedim. Birinci sorumuzla dersimize başlayalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, O merkezli çember. O merkezli çemberin O merkezini işaretlediğimizde buradaki 60 derecelik açı bir merkez açıyı görür. Merkez açı her zaman kendisi kaç derece ise yay ölçüsü olarak o kadarlık bir dereceye karşılık gelir. Yani 60 derece olur. Peki sorumuzu okumaya devam ediyoruz. AC doğru parçası ED doğru parçasına ya da kirişine paraleldir diyor. O zaman şurasının da 60 derece olduğunu bildiğimize göre buralar paralelse Z kuralından burası da 60 derecedir. Dikkat edin, BED açısındaki E açısının ölçüsü 60 derece. Çevre açı ne kadar görür? Kendisinin iki katını görür arkadaşlar. Yani şurada gördüğü yay 120 derecedir. 60'ını burada görmüş ise 60'ı da buradadır. Burası da merkez açı olduğuna göre 60 dereceyi gören kendisidir. Yani 60 derecedir. Bir Z kuralı daha, bir 60 da buradan geldi. 60, 60, 60. Burada ne oluştu sevgili arkadaşlar? Şekilde görüldüğü gibi bir eşkenar üçgen oluşmuş oldu. Biz fazla bir bilgi olarak da şunu yazalım. 60 dereceyi gören bir çevre açı da burada 30 derecelik bir açı görür. Şimdi bizim buradaki x açısını bulmamız için gerekli olan bütün materyalleri yerine yazmış bulunduk. Geri kalan bilgileri de yerine yazalım. Örneğin şu 60 derece iç ters açıdan burası da 60 derece olur. Burası da 60 derece olur. Bizim için önemli olan yeri bulmuş durumdayız. Bu da nedir? Burada gördüğünüz 30 derece, burada gördüğünüz 60 derece ile toplanırsa iki iç açı kendisine komşu olmayan bir dış açı eşittir. Yani burası 30 artı 60 dereceden 90 derecelik bir açıya sahip olur. İkinci örneğimize devam ediyoruz sevgili gençler. Aşağıdaki şekilde ABC üçgeninin AD yüksekliğini çap kabul eden bir çember verilmiştir. Görüldüğü gibi bu bir çemberin çapı. Çap olduğuna göre merkez mutlaka buralarda bir yerde. Teğet açı her zaman 90 derecedir. 90, 70, 180'e tamamlamak için 20 derecelik bir açımız kaldı. 90, 48, 138 etti. Toplamı 180 olması için 42 derecelik bir açımız kaldı. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi burası çemberin çeperine değen bir nokta.
Madem bu benim çemberimin çapı, şunu şuradan çizdiğimde çapı gören çevre açı 90 dereceydi. O zaman burası 20 derece ise burası 70 oldu. 70 buradaki teğet kiriş açı ya da çevre açı gibi olduğundan dolayı 140 derecelik bir yayı görür. Devam ediyorum. Buradaki 42 derecede bir çevre açı görevinde 42 derecede kendinin iki katı yani 84 derece görür. X burada iç açı. İç açı neydi arkadaşlar? Gördüğü büyük, yani bu taraftaki yay büyük yay uzunluğuyla küçük yay uzunluğunun toplamının yarısı. Büyük yay artı küçük yay bölü 2 benim x açımı verecektir. Bunun adı iç açı arkadaşlar. Peki büyük yayımız 140 derece, küçük yayımız 84 derece, toplayıp 2'ye bölelim. 224 bölü 2'den 112 iç açımızdır. Bu da A şıkkı olarak karşımıza çıkmaktadır. 2011 lisans yerleştirme sorusu sevgili arkadaşlar. Bir başka çemberde açı sorusuyla devam edelim. Gördüğümüz gibi 2012 yılında sorulmuş bu soruda. Evet, O merkezli bir çember. Arkadaşlar böyle sorularda merkezden hep yarıçapı çizmeye özen gösterin. Şimdi dikkat edin. Bu çemberin yarıçapı tek çizikle gösterilmiş. O zaman bu da çemberin yarıçapı tek çizik. Bu da şimdi yeni çizdiğim doğru da çemberin yarıçapı tek çizik. Burada ne oluştu? Bir eşkenar üçgen oluştu. 60, 60, 60. Arkadaşlar 160 olduğu soruda verilmiş. 100 derece geri kaldı. 100 derecemizi de yazdık. Burası tamam. Şimdi dikkat edelim. Görüldüğü gibi teğettir diyor. A noktası teğet. Teğet, kiriş açı birbirini ne yapardı? 90 derece tamamlardı. Burası da bir doğru açı olduğuna göre 120 derecede burada oluştu sevgili arkadaşlar. Şimdi şu maviyle çizdiğim dörtgene dikkat edelim. Dörtgenin iç açılar toplamı, dörtgenin iç açılar toplamı 360 derecedir. Bunu bilmemiz gerekli. O zaman buradaki taralı dörtgenin iç açılar toplamı x 120 derece, 100 derece ve 90 derecenin toplamı 360 derece olmalı sevgili arkadaşlar. 100, 120 ile toplandı 220, 220, 90 daha 310 derece x açısıyla toplandığında 360 derece olacaksa x'imiz 50 derece olmalıdır. Bir sonraki sorumuzda 2011 yılında çıkmış bir lisans yerleştirme sorusu. Görüldüğü gibi çemberin dışında bir tane açı var. Demek ki dış açıdan burada işlem yapacağız. Dış açıyı da bir hatırlayalım. Çemberde dış açı nasıl bulunurdu? Çemberdeki dış açı gördüğü, bu dış açının gördüğü büyük yay. Büyük yaydan küçük yayı çıkartıp aradaki farkın yarısını alırdık. Şimdi bunu soruda uygulayalım. Burada gördüğümüz 40 derece benim çemberimin çevre açısı. Çevre açı kendinin her zaman iki katını görür. O zaman 80 derece burası.
X de bir çevre açıya karşılık geliyor. O zaman X de kendinin iki katını görür. Dikkat edelim, O merkezli ve AB çaplı diyor. AB çaplı dediğine göre arkadaşlar burası çap. Çapın üst tarafıyla alt tarafı 180'er derece olmalı ki bu çemberim 360 derece tamamlansın. Peki ben 80'imin burada olduğunu biliyorum. Madem 180 olacak bu kırmızının üst tarafı. 80 derecemi çıkarttım. 100 derece kaldı arkadaşlar. 100 derece şurasıyla burası arasındaki uzaklık. Yani yay ölçüsü. 2x'i de çıkartırsak burada kaç kalır? 100 eksi 2x kalır. Şimdi dışarıdaki 25 derecelik dış açımızın denklemini yerine yazalım ve bulalım. Dış açımızın gördüğü büyük yay 80 derece. İçeride gördüğü küçük yay, yani şurası görüldüğü gibi 100 eksi 2x bölü 2. İşte bu dış açıyı yani 25 derece verecek. Arkadaşlar şu eksi içeri dağıtalım. 80 eksi 100 artı 2x eşittir 50 derece sevgili arkadaşlar. Hemen 2x'imiz ve burada oluşan eksi 20'mizi de öbür tarafa gönderelim. Eşittir 50 artı 20 70. 2x neden 70'tir? Çünkü x 35 derecedir. Böylelikle yakın süreç içerisinde çıkmış olan çemberde açı sorularını kısa bir analiz etmiş olduk. İyi çalışmalar.